Bülent İğdiroğlu, Hababam Sınıfı en büyük servetim. Yeşilçam'ın unutulmaz film serisi Hababam Sınıfı'ndaki Kalem Şakir rolüyle tanınan Bülent İğdiroğlu, kendisini ölümsüz kıldığına inandığı bir yapımla anılıyor olmanın gururunu yaşıyor. Filmin nesiller boyu izlediğini, kendilerinin de büyük bir sevgiyle karşılaştıklarını aktaran İğdiroğlu, "Benim iki servetim var. Biri oğlum, diğeri de Hababam Sınıfı. Birçok sahnede rol yapmadık. Bizler o anları yaşadık" dedi. Hababam Sınıfı'nda rol alan ve gerçek isimlerinden çok, filmdeki lakaplarıyla tanınan oyunculardan, Antalya'da yaşamını sürdüren Bülent İğdiroğlu, halkın kendisine gösterdiği sevgiden oldukça memnun olduğunu söyledi. Hababam Sınıfı, Hababam Sınıfı sınıfta kaldı, Hababam Sınıfı Uyanıyor filmlerinde oynayan evli ve bir çocuk babası altmış sekiz yaşındaki İğdiroğlu, rol aldığı unutulmaz yapımlarla ilgili açıklamalarda bulundu. Kalem Şakir rolüyle tanınan İğdiroğlu, Hababam Sınıfı kadrosunda yer almanın kendisi için çok özel olduğunu söyledi. İnsanlar filmde kendilerinden bir şeyler buldu. Yapımın nesiller boyu izlediğini, kendilerinin de büyük bir sevgiyle karşılaştıklarını aktaran Bülent İğdiroğlu, Hababam Sınıfı çok özel bir film. Hem güldürür hem de düşündürür. Alabilene ise çok güzel mesajlar verir. Bu yapımı altı nesil izledi. İzlenme sebebi ise insanların filmde kendilerinden bir şeyler buluyor olmalarıydı dedi. Duayen olarak gördüğü usta oyuncularla iç içe zaman geçirdiklerini anlatan İğdiroğlu, onlardan anılarını, tecrübelerini istediklerini, çok güzel yaklaştıkları için de kendilerini hiç ayrı hissetmediklerini dile getirdi. Birçok sahnede rol yapmadık. İğdiroğlu, Türkiye'de yaşayan herhangi birine sorulsa herkesin, keşke bizler de Hababam Sınıfı'nda yer alabilseydik, diyeceğini belirterek şöyle konuştu. İşte bizler, o keşkeydik. Her zaman söylerim, benim iki servetim var. Biri oğlum, diğeri de Hababam Sınıfı, ikisi de beni ölümsüz yapıyor. Bilinenin aksine birçok sahne doğal ve habersiz çekimlerden oluştu. Filmlerimizde profesyoneller dahil, birçok sahnede rol yapmadık. Bizler o anları yaşadık. Örneğin müfettiş sahnesinde rol yapmadık, yaşadık. Kahkahalarımız gerçekti. Kopya çekilen sahnelerde, okulda çektiğimiz kopyaların nasıl olduğunu gösterdik ve filme dahil oldu. Ertem Eğilmez öyle bir film çekiyordu ki hissetmiyorduk bile. Kamerayı unutuyor, o anı yaşıyorduk. Perdede gördüğünüz birçok sahne, haberimiz olmadan çekildi.
Kemal Sunal ve Tarık Akan ile sahne sonrası ara verildiğinde de top oynadıklarını, sohbet ettiklerini vurgulayan ünlü oyuncu, "Sette inanılmaz bir birliktelik vardı. Futbol, voleybol oynadığımızı gördüğünüz o sahnelerin yüzde sekseninde gerçekten oynuyorduk. Kamera nerede, nasıl çekiyor, haberimiz yoktu" ifadelerini kullandı. Hafize ana rolüyle filmde yer alan Adile Naşit'in, kendisi ve film ekibi için çok özel olduğunu aktaran Bülent İğdiroğlu, usta oyuncunun sette herkese bir anne, abla gibi olduğunu söyledi.